Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şok marketlerine gelecek ürünleri inceliyor olacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Çekmece içi organizer otuz lira. İki gözlü çekmece otuz lira. Kapaklı organize kutu yirmi lira. Çok amaçlı kapaklı kutu yirmi beş lira. Çekmece düzenleyici on beş lira. Kadın uyku çorabı yumuşak doku on lira. Tek kişilik lastikli çarşaf seti elli lira. Çift kişilik nevresim seti yetmiş lira. Çelik cezve çeşitleri yirmi lira. Limonluk on dört lira. Üçlü saklama kabı seti yirmi üç lira. Dörtlü bardak altlığı altı lira. Dörtlü Amerikan servisi otuz lira. yirmi beş lira üzeri ürünlerde dörtlü Pepsi Cola on dört lira. Bingo oksijenli çamaşır suyu on altı lira. Ketçap mayonez yirmi lira. Yazıcı dokuz yüz elli lira. Kitap çeşitleri on lira. Tekli portmanto doksan lira. Kadın erkek şemsiye elli lira. Kahve makinesi yüz doksan lira. Kahve ve baharat öğütücüsü yüz kırk lira. Komple blender set King marka iki yüz lira. Oyuncu koltuğu üç bin beş yüz lira. Bernarda marka elektrik süpürgesi beş yüz lira.